Merhabalar, ben Kombi Dükkanı'ndan Taner. Ee, sobalı tesisattan kombi tesisata geçiş işlemi yapacağız. Bununla alakalı neler yapıldığıyla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Ee, doğalgaz tesisatı e, üst taraftaki yerden sobaya doğru bir hat çekilmişti. Buradaki hat da e, ocak ocağa gitmektedir. Sobanın hattını iptal ettik. E, ocak hattındaki e, doğalgaz tesisatından da tadilat yaparaktan kombiye bir hat çektik. Burada bir sobamız vardı, bacalı sobamız. Bacalı sobayı e, iptal oldu. Doğalgaz hatlarının hepsini burada söktük. Buradan T parçasıyla yükselip doğalgaz hattında tadilat yapıp kombinin yerini burası olarak seçtik. Mutfak tarafına bir tane petek takıldı. Buraya bir petek koyacağız. Tesisat işlemleri halen devam etmekte. Muhtemelen e, bugün e, tamamını ustamız bitirecek. E, ustamız şimdi e, salon kısmına iki metrelik peteğin montajını gerçekleştirecek. Dengeli bir şekilde oturmazsa petekte e, hava yapar, petek düşebilir. Önemli bir nokta. Peteğin havası varsa buradan alınabilir. Peteğin montajını yaparken çapraz bağlantı yaptık. Bu kombiye en uzak petek e, ve uzunluğu iki metre. Bunu mutlaka çapraz bağlantı yapmak lazım. Biz buradan Tesisatı alıp bu kısma da bağlantı yapabilirdik. Daha kolay kısmı budur. Ama bu sefer peteğin belli kısmı ısınacaktı. Diğer kısmı ısınmayacaktı. Şimdi kombi montajını gerçekleştirecek ustamız. Burada e, bu gazeteyi koymasının sebebi burada kırma işlemlerinde tesisatın içerisine toz, pislik kaçmasın diye Airfel, dijital kondens kombi montajı olacak. Daikin ürünü, işte beş yıl garanti kampanyası var. Teraziye alıp konsol deliklerini delecek şimdi ustamız. Terazi de önemli. Kombinin çünkü dengeli bir şekilde asılması oldukça önemli. Kombi montajlama işlemini de tamamladı ustamız. Şimdi buradaki tesisatı e, kombiye bağlantı işlemini gerçekleştirecek. Kombimizi astık. Altındaki bağlantılarını yaptı ustamız. Suyu bastık. E, şu an test aşamasında işte e, kaloriferde bir kaçak var mı yok mu ona bakılacak. Ertesi günde tesisatın üstüne e, işte şap atma işlemleri, parke yapma işlemleri olacak. Tekrardan işte boyama işlemleri olacağı için peteklerin zarar görmemesi için normal poşetlerinde bıraktık petekleri. Burada da yine güzel ısınmanın sağlanması için çapraz bağlantılar yapıldı. Son kontrollerimizi yapıp e, işlemimizi bitirmiş olacağız. E, buradaki tadilat işlemleri bitince de e, İGDAŞ'tan e, randevumuzu alıp gaz açılışını gerçekleştireceğiz. E, bu şekilde sobalı tesisattan kombili tesisata geçiş işlemleri e, böyle olmakta. Firmamız İGDAŞ'ın yetkili firması. Birçok markanın da bayiliğini yapıyoruz. E, bu işlemlerde e, profesyonel bir şekilde hizmet vermekteyiz. Kombi montajı, kalorifer tesisatı, doğalgaz tadilatı işlemlerinde e, bizden fiyat almadan karar vermeyin. Teşekkürler.